Şimdi ilahiyat alanında ve din alanında yapılan çalışmaların çeşitli boyutları var. Din bilimleri dinin tarihsel, toplumsal ve bireysel boyutunu inceliyor. Ee, inanç bağlamında dinin hem bireysel anlamda hem toplumsal anlamda karşılığının ne olduğunu, birey ve toplum için ne anlam ifade ettiğini çalışıyoruz. Dolayısıyla gerek ilahiyat alanında araştırma yapanlar, yani gerek din konusunda uzman olanlar, gerekse sosyolojide, psikolojide, tarihte uzman olanların başvurabileceği interdisipliner bir alandır din bilimleri. Yani çeşitli disiplinlerin kesiştiği ve direkt hayatın içinden bir alandır. Din bilimleri bölümünde mezun olan arkadaşlarımız, yüksek lisans diplomasını alarak başarıyla mezun olan öğrencilerimiz e, ilahiyat fakültelerinde, e, İslam İlimler fakültelerinde, e, din bilimleriyle ilgili alanlarda akademik kariyerlerine devam edebilirler. Bunun haricinde Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çeşitli görevlerde bulunabiliyorlar. Türkiye'de çok sayıda e, din bilimleri alanında yüksek lisans veya lisansüstü programları bulunmaktadır. Bizim üniversitemizi farklı yapan, bizim üniversitemizin başlı başına sosyal ve beşeri bilimlere yoğunlaşması, bu alanda yetkin hocaların üniversitemizde istihdam edilmesi ve yine üniversitemizin bu çerçevede çeşitli networklar olması. Bizim bölümümüzde yüksek lisans yapan öğrencilerimizin kendini yetiştirme ve kendini bu alanda geliştirme imkanı diğerlerine göre biraz daha fazla, biraz daha şanslı. İkinci önemli farkımız bizim üç dilli eğitim yapıyor olmamız. İngilizceye verdiğimiz önem, öğrencilerimiz hem Türkçe hem Arapça hem İngilizce. Arapça yerine belki yine öğrencilerimizin istediği başka bir dil olabiliyor. Üç dilli eğitim veriyoruz. Özellikle e, yabancı e, araştırmalara, literatüre yer veriyoruz. Dolayısıyla dil avantajımız var. Kalitesinden ve başarısından emin olduğumuz öğrencilerimize de e, dil kursu vererek yine onları e, kazanmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimize böyle bir imkan tanıyoruz. Üçüncü olarak bizim üniversitemizin sağladığı bursları hatırlatmak istiyorum. Başarılı öğrencilerimize, kalitesinden emin olduğumuz başarılı öğrencilerimize üniversitemiz karşılıksız burs vermektedir. Bu da bizim üniversitemizin önemli farklarından birisidir. Bir diğer farklı özelliğimiz de yerleşkemizin Türk İslam medeniyetinin en büyük ilim merkezlerinden biri olan Süleymaniye medreselerinde yer, yer alması. Doğu ile Batı arasında köprü kurarak gelenekle geleceği birleştirmek isteyen ve fikri bağımsızlığı önceleyen herkesi programımıza bekliyoruz.